Herkese merhaba. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nü konu alan bir video ile geldim. Videoma geçmeden önce eğer yaptıklarımı beğendiyseniz abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim ve devam edelim. Ünlü oyuncu Akın Akınözü, son dönemde sağlığına ilişkin yaptığı açıklamalarla gündem oluyor. Son haftalarda ciddi sağlık sorunları yaşadığı söylenen Akınözü, hayranlarını tedirgin etti. Nihayet beklenen açıklama geldi ve tüm merak edilenler doktor tarafından aydınlatıldı. Peki Akın Akınözü'nün sağlık durumu nasıl? Hangi hastalık zorluklara neden oluyor? İşte detaylar. Akın Akınözü, çekimlere katılamaması ve hastalık nedeniyle sık sık setlere ara vermek zorunda kalması nedeniyle son dönemde isminden sıkça söz ettiriyordu. Uzun süredir sosyal medya hesaplarında sadece profesyonel paylaşımlar yapan oyuncu, geçtiğimiz günlerde kişisel bir açıklama yaparak, bir süredir zor bir dönemden geçiyorum. Sağlığımı iyileştirmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Lütfen güzel haberleri sabırsızlıkla bekleyin. Bu açıklamanın ardından hayranlar Akınözü'nün hangi rahatsızlıktan muzdarip olduğunu öğrenmeye çalıştı. O dönemde çok fazla spekülasyon vardı. Birçok medya kuruluşu oyuncunun ağır hasta olduğunu ve tedavi sürecine başladığını iddia etmişti. Bugün Akın Akınözü'nün sağlık durumuyla ilgili beklenen açıklama yapıldı. Akınözü'nün tedavi sürecini yürüten ünlü doktor, basın mensuplarıyla buluşarak oyuncunun sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Doktor, ifadesinde şu açıklamayı yaptı. Akın Akınözü, son dönemde sağlık sorunları yaşasa da tedavisi oldukça iyi ilerliyor. Genel sağlığının bozulmasının ardından istirahat ve tedavi altına alındı. Ancak endişelenecek bir şey yok. Bu süreçte en önemli şey oyuncunun psikolojik destek de almasıdır. Kendisi çok güçlü bir insan ve tedavisi oldukça olumlu ilerliyor. Doktor, Akınözü'nün sağlık sorunlarının tamamen iyileşme sürecinde olduğunu, ancak bu zor günlerin geçici olduğunu vurguladı. Bu durumlar fiziksel ve zihinsel dengeyi etkileyebilir. Ancak Akın'ın morali her şeyden önce. Kendisi çok güçlü bir insan ve bu zorlu süreci de atlatacaktır.
Diyerek hayranlarını teselli etti. Akın Akınözü'nün sağlık durumunun açıklanmasının ardından oyuncunun hayranlarından destek mesajları gelmeye başladı. Sosyal medyada Getpasse'daki etiketiyle çok sayıda paylaşım yapıldı. Taraftarlar Akınözü'ne manevi destek sağlamak amacıyla anlamlı mesajlar yazdı. Akınözü'nün Emanet dizisindeki eski rol arkadaşları da kendisine sosyal medyadan şifa dileklerini iletti. Oyuncunun sevgilisi Ebru Şahin, hastalıkla mücadelesinde Akın Akınözü'nün yanında olduğunu belirterek şu açıklamayı yaptı. Akın'la her zaman birlikteyiz. Zorlukları birlikte aşacağız. Hayranlarıyla buluşacağı gün çok yakın. Akın Akınözü'nün projeleri sağlık sorunları nedeniyle birkaç hafta ertelense de oyuncu, son dönemde yeni projeleriyle ilgili olumlu mesajlar vermişti. Hedefine güçlü bir